Oyun etkinliğimize hazır mıyız? Peki bir sorum var. Kazanmak da kaybetmek de. O zaman oyunumuza başlayabiliriz. Eller kafamda. Eller burnumda. Eller kulağımda. Eller arkadaşımın kafasında. Eller oyuncakta. Harikasınız. Şimdi ortaya koyalım oyuncaklarımızı. Ortaya koyalım. Eller arkadaşımın kafasında. Eller burnumda. Dilini dışarı çıkart. Eller oyuncakta. Harikasınız. Evet. Çok daha dikkatli oluyorsunuz. Koy bakalım ortaya. Hazır, başlıyoruz. Eller yukarıda. Eller aşağıda. Eller belimde. Eller burnumda. Eller oyuncakta. Yes! <laughs> Harikaydınız. Ortaya koy bakalım şimdi. Bravo, çok iyi gidiyorsun. Eller kafamda. Eller burnumda. Eller ağzımda. Eller çenemde. Eller oyuncakta. İkiniz mi kazandınız? <laughs> Harikasınız. Koy bakalım şimdi yine ortaya. Eller kafamda. Eller burnumda. Eller popomda. Eller oyuncakta.
Yine ben kazandım. Ben kazandım yine.